Hayırlı günler herkese. Dün bir gazeteci abimizin daha önce çocuğu, karısı, torunu vefat eden gazeteci abimizin oğlu da şehit edildi biliyorsunuz. Hamza isminde oğlu. Bütün bunlar e, hani bizim baktığımız yerden, hani birkaç videodur anlatmaya çalıştığımız yerden e, baktığımızda nasıl görünüyor? E, şöyle bir görüntü var. Batı medeniyetinden e, bizim beklediğimiz gibi bir sonuç, bir meyve çıkmadı. Yani hiçbirimiz bu kadar e, korkunç bir katliama bu kadar sessiz kalınacağını beklemiyorduk. E, yani evet, e, onlardan merhamet de beklemiyorduk. E, güzel bir şeyler çıkmasını da beklemiyorduk. Ama bu kadar korkunç bir e, sonucun, tabiri caizse korkunç bir meyve mi denir, zehirli bir meyve mi denir? Bu kadar korkunç bir sonucun çıkmasını beklemiyorduk. Bu e, bizim baktığımız yerden bize şunu gösteriyor aslında. Yani bir e, ağaç eğer ceviz ağacıysa evet ondan ceviz çıkar. Çünkü kökü cevizdir. Yani esası ceviz ağacı olmaktır. Veya e, elma ağacıysa ondan evet elma çıkar. Ama eğer o bir zakkumsa, e, dikenli bir çalıysa, e, zarar verici bir şeyse, kökü böyleyse ondan da gidip şeftali çıkmaz, ceviz çıkmaz, elma, elma çıkmaz. Batı medeniyeti e, bize e, şu an en çok bu yüzüyle, e, bu gerçekle görünüyor diye düşünüyorum. E, o abimiz mesela e, konuşmasında yine şükrederek başlıyor. E, yine hamd ederek başlıyor. O, o kadar çocukları, eşi katledildiği halde hayatı bir e, kavga olarak, herkesin birbirini yediği e, bir güçler çatışması yeri olarak görmüyor. Onları öldürenler e, tam olarak böyle görüyorlar. Hani geçen haftaki videoda konumuz buydu. Hayat bir kavgadır. Hayatta böyle bakmanın, bir kavgadır diye bakmanın e, neticesinden ne çıkıyor? Bu çıkıyor. E, kavgadır diye bakanlar, biz ancak e, diğerini yemeyle, diğerine galip gelmeyle, onun boynuna basmayla ayakta kalırız diye bakanlar, hayatı böyle okuyanlar bunu yapıyor. Batı medeniyetinin şu an yaptığını yapıyor, İsrail'in yaptığını yapıyor. Öyle okumayanlarsa e, bir sürü canları katledildiği halde, bir sürü kayıp verdikleri halde yine kin dolu değiller, yine öfke dolu değiller. Yine e, hayata e, dostane bir şekilde bakıyorlar.
Yani dediğin gibi e, burada asıl mesele çekirdeğin ne olduğunu anlamak. Eğer çekirdeği tanıyabilirsek bundan çıkacak ağaç ve meyveleri de biliriz, tanırız. Çok yabancılık çekmeyiz.
Hani dedik e, hayat bir çatışmadır. Bu çatışmanın sonuçlarını şu an yaşıyoruz. Yine buna benzeyen başka bir prensipleri daha var. Ee, hak kuvvettedir. Halbuki Kur'an'a göre kuvvet haktadır. Yani eğer haklıysanız güçlüsünüz. Kur'an'a göre böyledir. Ama onlara göre onların medeniyetinin temelinde ise eğer siz güçlüyseniz haklısınız. İşte bu mantıkla bütün Afrika'nın madenlerini, zenginliklerini çalmakta, hatta çalarken de oradaki halkı katletmekte zerre kadar beis görmüyor. Çünkü güçlüler. Güçlü olduğumuz için bu bizim hakkımızdır diyor. Aynı şekilde İsrail'in bugün söylediği gibi de. Bugün yaşadığımız bütün bu çirkin olaylar aslında ağacın ne çekirdeği taşıdığını bize daha iyi gösterdi. Yani e, kuvvet hakta değil, hak kuvvette prensibini benimsemeleri, hayat bir çatışmadır demeleri bugünkü meyvelerini verdi. Bizi bugüne kadar neyle kandırdılar? İşte Birleşmiş Milletler, UNICEF, UNICEF, We Are The World şarkısı, Cenevre Sözleşmesi, bütün bunların hepsi gerçekte perde arkasındaki o prensiplerin sonuçlarını bizden gizlemek için, örtmek için birer paravan olduğu anlaşıldı.
Heh, onu soracaktım.
Değil mi?
Evet, e, hani e, gerçekten bunun farkında olduğu olanlar için belki de kasıtlı yapılmış bir şey, hani bir paravan olarak kullanma. Ama şu da var, e, burada çok iç içe, çok karışık bir durum var. Yani Batı medeniyetindeki birçok insan da aslında içten içe o hayat bir çatışmadır, kavgadır, e, güçlü olan zayıfı ezer, yener, ancak o şekilde ayakta kalır e, düşüncesine sahipken bir yandan da aslında bu düşünceye, bu inanca sahip olmadıklarına kendilerini inandırmaya çalışıyorlardı. Yani kendileri de bu illüzyonun içindeydiler aslında. Kendileri de sanki neye inandıklarını bilmiyor gibilerdi. Yani biz insan haklarını savunuyoruz, şöyle şöyle şunu savunuyoruz derken aslında içten içe evet e, hani hayatta kalmak için güçlü olanın güçsüzü yemesi lazım, ezmesi lazım.
Yani bu olaylar su üstüne çıkardı bunu. Ee, yani güçlü taraftaki halk e, inanması kolaydı bu illüzyona.
Evet.
Çünkü güç onların elindeydi ve bu, bu çatışmanın sonucunun meyvelerini onlar yiyordu.
Evet.
Ülkelerindeki refah şeklinde. Dolayısıyla inanmaları biraz kolaydı ama şu an yaşanan şeyler e, bu illüzyonu kaldırdı, perde üstüne çıktı. Perde altındaki her şey ve Batı dünyası da gördü. Batı insanı da gördü bunu. Yani Batı medeniyetinin dayandığı çürük esasların aslında böyle bir meyve verdiğini onlar da gördü. Ve bir arayış içerisinde. Peki doğru olan nedir? İnsanın fıtratına, hakikata ve kainatın yaratılışına doğru uygun olan doğru esaslar nelerdir?
Evet.
İnsanlık bugün bunları aramaya başladı, değil mi?
Evet. Hı hı. Ee, e, çok güzel arıyorlar. Ee, gerçekten sorguluyorlar. Ee, sorgulayanlara Allah yardım yardımcıları olsun diyorum. Ee, şehitler, hani şehit olanlar orada, şu an bu videoyu çekerken onu düşündüm. Gazze'de şehit olanlar aslında bizim şu söylediğimiz hakikatleri E, yaşayarak temsil ediyorlar. Yani yaşayarak bunun savaşını veriyorlar. E, Allah e, onlara rahmet etsin.
Amin.
Biz e, bizim bu söylediklerimizi orada yaşayarak temsil ettikleri için de onlara minnettarız. Bu açıdan da onlara hayranlık duyuyoruz. Yani öyle böyle boşu boşuna ölmüyorlar orada. Çok büyük hakikatleri e, anlatmak için ölüyorlar.
Bütün dünyaya büyük bir e, muallim, bir hoca, bir müderris oldular.
Evet. Allah onlardan razı olsun.
Amin.
Allah'a emanet olun.